Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Pixel Gun 3'te oynuyoruz. Pixel Gun 3'te çıkalı kaç gün oldu ya, Allah Allah.
Bin ay olmuştur.
Hayır ya, Pixel Gun çekene 2 gün oldu.
Ha, hatırladım.
Hani 19 Mayıs özel çekmiştik ya, neyse.
Evet de benim elim bir şey oldu ya. Yapışkan bir şey oldu.
Olsun. İdare et.
Ederim. Orada sizin ev çok güzel değil mi?
Hı hı, evet. Arkadaşlar, Samsung Galaxy Tab A7'den çekiyorum.
Evet, en güzel oyun bence bu. Bu en güzel tabletten birisidir. Hatta son çıkan telefonu bir alacak yakında, değil mi?
Hı hı. Babam alacak hem de. Bedava değil mi?
Ben oynayabilir miyim?
Video çekiyoruz.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Salam.
Selamun aleyküm. Aleyküm salam solum salam.
Pixel Gun oynuyoruz.
Evet, parkuru en güzel parkurlardan birisidir. Ama bu Roblox'a benziyor ya.
Ben oynayabilir miyim? Hadi sıra bende.
Hı hı.
Hadi.
Tamam, senden sonra ben de.
Haydi arkadaşlar, şimdi Pixel Run oynuyoruz. Koş bakalım.
Ya.
Lan aa, ben daha ilk defa oynuyorum arkadaşlar.
Üstün.
Bilmiyorum oyunu.
Ya niye zıplıyor? O kendi gidiyor zaten.
Lan. Ha, şöyle mi yönlendiriyoruz? Tamam, ben şimdi anladım.
O kendi gidiyor zaten ya.
Arkadaşlar kusura bakmayın, ben oyunu bilmiyorum. Daha yeni oynuyorum.
Ben 2 yıldır oynuyorum Pixel Gun.
Uç.
Ben de oynuyorum. Sana gittiğimde hep oynuyoruz bu oyunu, değil mi?
Basitmiş ya. Ha.
Ama yine de eğlenceli değil mi?
Evet, çok güzel. Uçuyorum. Woo.
Roblox kadar var yani.
Roblox daha kötü.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
Ve tabii ki de yorumu unutmayın.
Evet.
İyi seyirler dileriz. Hadi bakalım.
Sizi çok seviyoruz.
Woo.
Tıp oynuyoruz hadi.
Uçtuk.
Tıp.
Arkadaşlar sanırım bu gidişle birinci olacağım. Hayır hayır, düşmeyeceğim. Evet.
Yüksek puan geçebilirsen birinci olursun demek.
Umut'un puanına geçebilecek misin acaba?
Yüksek puan 1300.
Arkadaşlar Umut'u geçeceğim. İnanıyorum.
Geçemezsin inşallah.
Mini mini bebeğime maşallah.
Tospik tospik ellere de.
Arkadaşlar bu oyun çok kolay.
Ama hızlanacak, hızlanıyor. Gittikçe zorlaşıp hızlanıyor değil mi?
Evet, hızlanıyor.
<laughs> Beni çok güzel geçtin.
Çok güzel oyun değil mi?
Ben başka bir oyun seçeceğim.
Arkadaşlar ben bu oyunu kesin kazanırım. Ben de yüklerim. Ney bunun ismi? Pixel Run.
Pixel Gun.
Pixel Gun 3'te. Pixel Gun 3'te.
Ben de oynayacağım bu oyunu, yükleyeceğim.
Ben şehir savaşı yapacağım.
Belki kazanırız ya. Belki ikimiz oynarız değil mi?
Sobatile.
Arkadaşlar dediğimiz gibi kanala abone olup yorum atmayı, videoyu like atmayı unutmayın. İyi seyirler.
İlk defa.
Arkadaşlar bak, Allah'ını seven abone atsın.
Bu arada <laughs> Berk abim daha yeni video çekiyor. O yüzden
Arkadaşlar benim de hesabım var. Adınız neydi lan? Neydi lan? Kanalımın ismini unuttum ya. Neyse.
ablam da benim Roblox hesabımı çaldı.
Umut Koç Yiğit iyi seyirler diler.
Arkadaşlar ben de kanalımı açıklamaya bırakacağım. Orada bana abone olup daha video atmadım. Ben de epeydir YouTube çekmiyorum. Ama kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamaya bırakacağım hesabı.
Biliyor musunuz, ben de büyüyünce bir kanal açacağım.
Gerizekalı. Gerizekalı ya, gerizekalı.
Ki
Oyuncu kim olacak?
küfür.
Hayır.
Öldüm.
Kimsin? Evet. Dur ya.
O sayılmaz.
Ağır porta gidiyorum. Burada hazır araba varmış. Ve hazır yemek varmış. Hoppada hoppada hop. Ağır porta yeniden geliyorum. Ben kendi arabamı yapacağım. Nerede bu araba? Hah. Araba. Araba. Nerede bu araba ya?
Şurada ya.
Hah, burada.
Araba çalabiliyorum galiba.
Hı, araba çalabiliyoruz bu oyunda.
İyi ki de çalabiliyorum.
Ama bak kendimiz de yapabiliyoruz değil mi?
Yalnız bu oyun çok güzel ya.
Hı. Araba bu arada kırılabiliyor.
O zaman kötü.
Hı. Ama yine de çok güzel. Roblox'tan güzel yani.
Araba kırılıyordu az kalsın.
Arkadaşlar yüklemeyi unutmayın. Ben çıkacağım ya.
Ya ne yapıyor?
Bu arabayla airport'tan çıkamam. Vallahi. Dur ya.
Keşke helikopterimiz olsaydı.
Şunların ağzına bir şey atayım mı, el bombası?
At.
Gel.
Ateş! Önünde adam.
Gel bakalım. Bana bir tane ölmek için randevu getirdin mi? Hayır mı? Ben senden bir tane alırım. Gerizekalı. Beni öldürmüyor.
Öldük arkadaşlar. Hadi ya biraz da bana ver.
Dur ya. Şunu da tamamlayayım da. Ben güzel bir şey biliyorum. Onu yapmadan girmeyeceğim. Tabletini şarj edin diyor. Etmezsem ne olur? Öldürür müsün beni?
Ölüyor.
Ya kapı değilmiş ora. Bir daha deneyeceğim.
Hadi.
Bu güzel şeyi yapmadan bitirmeyeceğim. Çok güzel bir şey yapıyorum. Rum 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 rum.
Tek vuruşta öldürdü adamı. Yok.
El bombam o kadar güçlü ki.
Bu bizi tek vuruşta yer ya. Umuttan kaçılır.
Ay. Ay adamım ya.
Oo, şuna bak, ateş çıkıyor. Bu ateş çıkartıyor. Her karakter mi ateş çıkartıyor?
Evet tabii. Ne sandın ya Piksel bunu?
Oo.
Türkü söyleyelim birazcık daha. Oy oy Eminem.
Eminim.
Oy oy Eminem. Nedir bu güzellikler? Parmağında yüzükler, kolunda bilezikler. Oy sana dolanayım. Oy oy Eminem. Oy oy Eminem. Bir dakika olmuş arkadaşlar.
Evet, artık 15 dakikadan fazla çekebiliyoruz değil mi?
Evet, hesabımı verdim değil mi?
Hı.
Hesabımı doğruladım.
Yani bir saat çekebiliriz ya.
Ama tabletimi şarj ayrıldı maalesef değil mi?
Hı.
Bunlar ne yapıyor ya? Onları öldürürüz değil mi? Yok ya. Şuraya bir gelelim arkadaşlar. Binamıza geldik. Gelmedik. Işın silahı var. Koş.
Sende de var.
Benim iki ışın silahı değil. Ya evladım buradan çık.
Kalemizi çalmışlar.
Burası kalemiz değil bir kere.
Neresi kalemiz?
Başka hiç kimsenin değil burası. Kale bir kere Piksel Gün'de kale yok.
Yalnız bizim gerçek dünyada kalemiz var değil mi?
Yok. Gerçek kale var mı? Göster hadi.
Hani bizim şurada kale vardı ya.
Ne kalesi?
Ya niye boşa harcadın?
Bineriz. O yok olmuyor. Hatta şimdiden binelim ya.
Nerede ne bileceğiz?
Haritadan görmüyor musun? Bak harita var şurada. Harita.
Haritadan da zor buluyoruz.
Ters geliyor bize değil mi?
Hı hı. Yalnız piksel.
Bu arada direksiyon şurada değil mi ya? Çok anlamsız.
Hı hı.
Senden sonra ben oynayacağım değil mi?
Bu arada arkadaşlar sakın bakmayın, çok korkutucu burası.
Neden?
Bakmayın işte. Hatta gözlerinizi kapayabilirsiniz.
Ben bakacağım.
Tabii bakacağız biz. Biz videoyu çekenler değil miyiz?
Siz gözlerinizi kapatın. Sakın ama bak, sakın bakmayın.
Arkadaşlar bakın size şunu da söyleyeyim. Güvenlik önlemlerini alıyoruz. Kesinlikle küfür veya terbiyesiz hareketler yapmıyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
Giler.
İz.
Dur şu köprüye bakın ya, Allah Allah.
Köprü de.
Hani neresi korkunç buranın?
Köprü değil. Korkunç yer biraz çıkar birazdan. Köprüden geçiyorum bir kere. Ama burası da bir tuhaf ya.
Hani neresi korkunç yer ya?
Korkunç yeri atladım ben galiba. Korkunç yere atladım ben ya, Allah Allah. Ya merdiven nerede bu? Oh çok şükür merdiven.
Bu arada bu da bir Minecraft gibi.
Dur. Bak gelemesinden diye şuraya tuzak koydum bak. Tuzak koydum şuraya.
Ama şimdi onun süresi bitecek.
O süreli değil. Biri gelince patlıyor.
Bu da çok yavaşmış.
Bu arada bu el bombası o kadar güçlü mü ki bir vurdum mu ölüyorlar değil mi ya? Dur buradan çıkıp arena oynayalım mı?
Ya hani oynuyorduk?
Video çekiyoruz.
Alyan oldu.
Video çekiyoruz.
Alyan oldu. Video çekiyoruz. Ali kimin yanında?
Tema şarkısı. Dın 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 dın.
Ya video çekiyoruz. Sen de gelsene.
Kaç kişi oldu bu arada?
Şey daha deminki oynadığımız oyun vardı ya hani şeylerden kaçıyoruz.
Ha.
Doğrusu ablam bizim karakterimiz değil, değil mi?
Dur ya, arena oynayacağız. Dur. Arena, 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 arena.
Bak geliyor yaramaz.
O ne kız?
Arena, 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 arena.
Sen mi verdin şunu eline Rümeysa? Şunu eline sen mi verdin onu? Ha?
Arena, arena, arena.
Hayır.
Hadi arena dostum. Çakacağım bir beşlik ya.
Açayım.
Çak bir beşlik.
Umut şunu nasıl alabiliyorsunuz?
Hiç alamıyoruz.
Neden?
Alamazsın. Alamazsın özel.
Neden?
Neyse hadi biz arena oynayalım.
Arena en iyisi.
Arena arena sakın yaklaşma bana. Arena arena.
Sakın yaklaşma bana.
Arena.
En güzeli arena birisi. Bu arada zombiler var. O yüzden gözünüzü kapatabilirsiniz.
Bu arada karakterlerim, siz de kanalımı takip edin, tamam mı?
Bu arada bakmayabilirsiniz buna. Çünkü korkunç olabilir.
Ama bu pek korkunç değil, değil mi?
Atında ne değiş bir kellesi.
Bak şu silah çok güzel değil mi?
<laughs> Adamı tek vuruşta öldürüyor.
Bak şu el bombası çok güzel.
Aliye bak. Aliye.
Hadi el bombası.
Bak lan.
Şu hepsini öldürdü.
Sen daha onu yaptın, gel gel.
Şu da çok güzel değil mi?
En iyisi Arane.
Sağdan kendi daha gidiyor.
Haydi bakalım.
Oraya gidiyorum ama.
Haydi hadi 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 bakalım.
Ben bunu oynayayım.
Hadi bakalım.
Ben şu
Orada Koç Yiğit Umut diye bir tane atım varmış.
Ne?
Bir tane atım varmış Koç Yiğit Umut.
Roblox mu?
Hayır şimdi.
Hadi gel onu aşağı başla kaşar.
Umut Koçyiğit mi diyor?
Bunun şeyi yok ya. Çalışmıyor.
Evet, soyadım Koçyiğit. Ne var?
Umut sen bu mouse'u niye kullanmıyorsun?
Bu nasıl at ya?
Yok bozuk gel.
O çünkü bağlanmıyor.
Bağlanma kablosu kayboldu.
Gel buna basak. Şşş, Umut bunun kablosu nerede?
Bilmiyorum, annem bir yere kaldırmıştır.
Söyle.
Kim?
Neyse ben seyirciye söyle de veririm.
Annem bir yere kaldırdı, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar, arenadayız.
Ya ben ne zaman oynayacağım? Ben ne zaman oynayacağım?
Arenadayız. Herkes bir kere oynuyor.
Akşam olunca.
Tamam sen önce ben oynayacağım, ondan sonra yap.
Hayır, hayır ben.
Hayır ben.
Ölünce.
Umut sen ölünce kim alacak?
Sen ön.
Sen aldın. Sen almadın mı?
Al. Bak.
Ben mi alacağım?
Ben o...
Aldın mı?
Hayır hayır sen aldın. Umut önce ben oynayacağım, ondan sonra sen oynayacaksın.
Uf, en kötüleri geldi.
Alın bakalım. Evladım gitsenize. Burası sizin değil.
Bizim.
Şuna bas.
Sizin değil dedim. Bizim demedim. Sizin değil.
Sizin değil bizim işte. Gidin buradan.
Hadi hadi, toplantı bitti. Çıkın buradan, çık git. Paranı ver. Paranı vermezsen çıkar gidersin.
Şuna at, füzeyi at. At oraya at.
Hadi bakalım.
Vur. Sen şunu al.
Umut oynuyor, ne karıştı?
Dur. Şurası pek bir kötü oldu. Bu işler pek bir kötü oldu.
Şunu al.
Oo! El bombasından çıktı yani. <coughs> Satranç atım da var savaşmak için. Değil mi? Ben şeyde çok iyiyim Pixelion'da. Kimse benim.
Havaya bak havaya. Fişek attım.
Kaptım hemen.
Oo, iğrenç. Ya bir vuruyoruz gidiyorlar ya, Allah Allah.
Oyun oynuyoruz.
Oynuyoruz.
Video çekiyoruz.
Ya, bu örümceği niye koydular ya? Bir vuruyoruz gidiyor.
Ay. <laughs> Bu nasıl şey lan?
Iy, sert göz ya, bu ne ya?
Ay. Creeper, creeper.
Creeper atına saldırıyorlar.
Benziyor.
Şimdi siz görürsünüz.
At koy.
Atım bitti.
Aa, bitmiş.
Ama yeniden doğuyor.
Dibi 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 dibi.
Füze at, füze at, füze at. Füze at.
Puh. Hadi bakalım füze. Sen iyi adamsın.
İyi adamsan öldürürsün.
Dur, sık.
Bunlar çok güçlü. Füze gereksiz koyuyor.
El bombasını al, el bombasını.
El bombası da olmadı. El bombam yok. Sıkıştım. Sıkıştım.
Ver, sıra bende.
Sıra sende.
Sen de şimdi.
Evet arkadaşlar, şimdi ben oynuyorum. Dursun Berk Sabuncu.
Again diyorsun.
Again, again, again.
Aa, sana maden şehri gelecek.
O alan maden en sevdiğim.
Aha.
Arkadaşlar önceden ben bu oyunu oynuyordum zaten.
Çok güzeldi değil mi?
Evet, çok güzel. Ben bu oyunu çok seviyorum.
Bu arada bunun bölümlü bir şey çıktı değil mi? Böyle bosslar, böyle yaratıkları öldürüyor, sonra bosslar çıkıyor değil mi?
Umut. Umut.
Arkadaşlar bu oyun çok basit. Gerçekten oynamanızı tavsiye ederim. Bak ne yapıyorsun?
Ha?
Çok güzel.
Nereye geleceksin? Ölün lan çabuk.
Ya burası bizim. Gidin buradan. Bu arada Berk abi sen oynuyor biliyorsun değil mi bu
Sen kimsin?
Ne?
oyunu? Berk abi bu oyunu bilmiyorlar pek.
Yo, biliyorum.
Parkur geçemedin az önce.
Oynuyordun hatta değil mi?
Hatırlıyorsan.
Sen sanki geçebiliyor musun çok?
Geçebildim.
Benim puanımı geç.
Lan!
Benim bine geçebildim 1000 puan.
Berk abim geçebildi mi senin puanını?
Bir, olsun benimkine yaklaştı değil mi?
Yani.
Ben de yaptım.
Şimdi size bir füze yollayacağım. Çoğalın iyice. Çoğalın, çoğalın, çoğalın. Çoğalın.
Kendimizi gösterelim mi?
Olmaz.
Niyeymiş ya?
Asla.
Olamaz, şimdi daha zorlar gelecek.
Aliye.
TNT patlatacağım. Güm.
Tehlikeli tehlikeli. Tehlikeli, tehlikeli. Tehlikeli burası.
Olamaz, olamaz.
Cız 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 var burada.
Hani aha yelek.
Aliye.
Bırak.
Aliye bak burada cız var.
Ne oluyor?
Cız cız. Buradan git, tamam mı? Cız var, cız cız.
Hadi. Hadi. Hadi.
Gidecek.
Gel bıçak verelim mi istersen?
O arabaya binmek istiyor. Yok.
Onun hevesi başka. Kapıyı açayım mı?
Gel kapıyı aç. Bak açarım. Aliye buna binmek istiyor.
Açma, bindirme. Kapat kapısını.
Niye binmiyorsun?
Tehlikeli camları eline kesin.
Yakup kapısını.
Arena. Uf çok zor.
Nerede Ali?
Ya dur, kaç gün geçecek bakalım.
Bana çarpma, düşüreceksin çocuğu. Düşüreceksin çocuğu.
Ben düşünmem ya.
Ben gidiyorum herhalde.
Hesabımı çalan kim acaba?
Bu ne lan?
Bu arada benim konsolum nerede?
Bu burada kaç yıldır beri duruyor Allah bilir.
Konsolum nerede benim?
Bu burada.
Konsolum nerede Allah bilir. Ah buradaymış.
Arkadaşlar bir arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de konsol oynuyorum.
Çocuğun başına bir şey olursa senden olur tamam mı? Evet senden olur.
İki sayı.
Aliye abicim öyle atma istiyorsan şöyle
Değil mi? Belki gibi şey yapma değil mi?
şöyle YouTube var mı? Ha, YouTube açık arkadaşlar.
Aha 2. 3.
Hayır o metre. Olmaz.
Aman aman aman
Umut.
Sen elektrikçi mi oldun çocuğum?
aman.
Metreyi alıyor. 1, 2, 5. Dur dur bak bak. Bak ne açıyor.
Gel sana Nivea açar.
Niye açma? Şey aç. Bebek videoları yaz. Şeyler çıkıyor. Hayır. Bunlardan değil.
Ben ne açacağım biliyorum.
Gel lan buraya.
Dur dur.
Hadi atın.
Bak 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 bak.
Bu arada senin daha burada mı canın gitti?
Açıyorsun da.
Onun gitti aslanlarım.
Bu arada arkadaşlar 5 dakika oldu.
Lan.
Hadi ya.
5 dakika sonra Yakup'cum girecektin olma. El bombası at. Dur burayı bana bırak dostum.
Bak bak. Aa.
Dostum.
Tamam teşekkürler.
O şarkı dinle, video izler mi çocuk ya?
Rica ederim.
Ya izliyor izliyor.
Ya bir tane birader.
Asobato la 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 la.
Benim yanımda o zaman. He. Hoş buldun abi.
Hangileri?
Bakıyor.
Ay.
Bak bak. Mini anima. Alan hikayesi.
Hiç elleme.
Gel lan. Gel gel. Gel gel.
Durdurdunuz mu videoyu?
Yok.
Gel gel.
Video devam ediyor.
Gel gel. Gel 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 gel. Gel gel. Etim gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel gel. Umut bak. Öksürmek sonra korkutuyor beni. Yakaladılar diye.
Ya.
Kafası olmayan zombi bizi nasıl görüyor?
Evet ya. Değil mi ya? Allah Allah. Çok saçma.
Vurma lan. El bombası. <laughs>
El bombasını niye boş harcadın ya? Değil mi? El bombası çok iyi ya. Niye boş harcıyorsun?
Ya Berk abim bana karıştı ama.
<laughs> Öldün.
Ya bana karıştığın için oynayamadım.
Bana karıştığı için oynayamadım. Sen ateş etmene gerek yok ki, otomatik ateş ediyor. Bak bak.
Böyle basıp basıp yapmana gerek yok. Basılı tutarsan oluyor. Bu arada tablete uzaktan özellik yüklemiştim.
Ne?
Ne özelliği?
Ne?
Ne özelliği?
Uzaktan destek verebiliyorum.
Hadi ver.
Daha yüklenmedi ama. Yükleyeceğim.
Gel lan.
Mesela ne gibi?
Böyle uzaktan söylüyorum yapıyor. Öyle bir şey.
Tablet açıl deyince açılıyor mu mesela?
Ne?
Tablet
Telefona bağlıyorsun oradan. Kontrol ediyorsun telefondan.
Ha, biliyorum ben onu.
Gel lan. Gelin gelin.
Böyle tabletin. Arkadaşlar görüşürüz. Hoşça kalın. Şarjımız bitiyor da.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kalın ve
Hoşça kalın. İyi ki kalın.
Bye bye.
Ve bay bay. Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın.
ne yapmayı unutmayın. Baksana şarjı olmadığı için kontrol edemiyorum değil mi? Arkadaşlar kapattık. Görüşürüz. Yorum atın, beğeni atın, like atın ve abone atın.
Son.
Görüşürüz.